Aslan'ı tanıyor musunuz? Aslan Alkara? Abicim. Aslan Alkara ikinci sınıflarda esmer bir çocuk, gördün mü?
Oğlanı tanımam da ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya çocuk kayıp ya.
Bir çocuk vardı demin burada ama bir adamla beraber beraber şu tarafa doğru gitti.
He?
O mu acaba?
Ya ne diyorsun?
Oğlum yok ulan. Yok oğlum yok.
A abi bir adam gelmiş.
Ne? Kim? Adam kim?
Ya bir adam gelmiş işte, şoför söyledi. Demin bir çocuk almış buradan.
Aslan.
Baba!
Oğlum. Aslanım. Aslanım benim. Oğlum benim.
Ya baba bir dur ya. Bir abi geldi, senin arkadaşınmış.
Ne yaptı? Sana bir şey yaptı mı?
Bir şey yapmadı bak, oyuncak aldı. Ha bir bir şey verdi.
Ne? Ne? Ne yazıyor lan?
Oğlun, karın, namın, adamların hepsi hedef. Geliyorum İrfan. Hangi birini koruyacaksın? Şerif.
Aldın mı?
Sırtımda.
İyi, acele et.
Niye?
Kulaklarım çınlamaya başladı çünkü.
İrfan.
İrfan.
Sen Gazanfer'i yalnız mı bıraktın içeride?
Hı hı.
E kaçmış olmasın?
Bıraktığım gibi duruyor aynı. Kıpırdamadı bile.
Nereden biliyorsun?
Çünkü kardeşim kaçmaya çalışmak için fazla gururlu. Buradan ancak elini kolunu sallaya sallaya çıkabilirse çıkacak. Hadi başla artık. Şey var mı? Şüphe, tedirginlik.
Merak etme Şerif. İki çift lafım var ona.
Züleyha'yı getirin çabuk. Çiftlikteki adamları ara. Ofistekileri de buraya gelsinler. Kapıda dursunlar. Alarm veriyorum. Hadi çabuk çabuk hadi.
Baba.
Koçum söyle. Korkma tamam. Korkma. Erkek adam korkar mı lan? Ha? Benim evimdesin burada. Baban halledecek. Korkma gel.